Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Vural. Bugün kurban pazarına geldik. Bir durum değerlendirmesi yapacağız. Abilerimize fiyatlar soracağız. Kurban piyasasının fiyatlarına bakacağız. Hayvanlar nasıl? İskenderun pazarı dün kuruldu. <clears throat> Bekledim pazarı. Son on gün kalasıya kadar hiçbir hareket yoktu. Normalde bu videonun yirmi gün öncesinden yayınlanması gerekiyordu. Ama e, kurmadılar pazarı. Ondan dolayı bu şekilde olmadı. Şimdi gelin pazarımıza geçelim. Bakalım, gezelim pazarı. Hadi gelin arkadaşlar. Polisler falan var, bir şey olmaz değil mi?
Yok lan, bir şey demezler ya.
Polisler gel biraz sağdan gel, sağdan. Hayvanların sahibi siz misiniz? Evet abi. Abi ben video çekiyorum da bana yardımcı olabilir misin?
Ne konuda abicim?
Hayvanların kurban piyasası nedir?
Abi,
Şu an kaçtan gidiyor? Mesela bu hayvanın kilosu nedir tahmini?
abi kilosu şu anda eti sorsan otuz otuz üç civarı falan bir şey görünüyor. Canlı elli beş altmış arası bir şey.
elli beş altmıştan gidiyor. Nerenin malı abi bu?
Muş abi.
Muş malı.
Evet.
Peki bunlar neyle besleniyor? Şey, otla mı besleniyor?
Abi zaten yo üç ay boyunca zaten yaylada kalıyor.
Besiye mi?
Sadece buraya geldiği zaman besicilik gibi bir şey oluyor. Arpa veriyoruz, saman veriyoruz. Başka bir şey değil. Yayla malı yani.
Peki Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abi.
Bu şeyde akşamları burada mı kalıyorsunuz? Durum nasıl oluyor?
Şu anda burada kalıyor.
Sorun oluyor mu herhangi bir?
Şu anda tamam abi çok şükür şu an herhangi bir sorun yok. Zaten dün geldi.
Şu an hayvanlarda bir çekim yapsak bir sorun olur mu? Olmaz. Peki eyvallah abi, teşekkür ettim. Besicilik yapan abilerimizden sorularını dinleyeceğiz.
Abi bir altı yüz.
Neler, hangi sıkıntılar çekiyor onları göreceğiz.
Tamam bir altı.
Abim senin de seni dinliyoruz.
He. Evet abi, her sene bak biz buraya geliyoruz. Her sene burada çektiğimiz rezilliği her sene görüyoruz.
Evet.
Şimdi bak geçen sene arka taraftayız. Bu sene buraya geldik.
Evet abi.
Şimdi kapalı alan olsa hiçbir tane sıkıntısı olmaz. Hiçbir tane yani çiftçinin sıkıntısı olmaz. Her sene
Yani İskenderun Belediye'mizden sabit hayvan pazarı bekliyoruz.
kapalı olsun. Evet o şekil kamerası olsun. Yani böyle bir şey olsa beş kuruş yine fazla olsun. Her sene bak gel bak bizim burada banyo yok. Aa, burada tuvalet yok.
Evet abi.
Burada çektiğimiz rezilliği hiç kimse görmüyor. Kimse bilmiyor yani işin gerçeği.
Aynen. Doğrudur abi.
Teşekkür ederim.
Buradan İskenderun Belediyesi'ndeki hayvan ve tarım işlerine sesleniyoruz.
Hadi abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Allah kolaylık versin. Allah'a
Allah'a emanet olun.
Bunun fiyatları ne kadar abi?
emanetsiniz.
Yani kilo, canlı kilo.
Canlı kilo yirmi yedi.
yirmi yediden e, belediye verdi mi fiyatları?
Belediye raşi öyle basılıyor. yirmi yedi.
Aynen abi. Tamamdır abi, kolay gelsin.
Başımız sağ.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Abim nerenin malı bunu?
Bunlar Van'ın malı.
Van koyunu.
Evet.
Kurban piyasası ne kadar şu an bu koyunların piyasası?
Allah bin beş yüz, bin altı yüz, bin dokuz yüze kadar gidiyor işte.
bin dokuz yüze kadar gidiyor.
Evet.
Ee, kilo fiyatı ne kadar denk geliyor?
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Evet.
Bu sene kurban piyasası yirmi yedi, küçük başta yirmi yedi diye belirlemişler. Ee, her gittiğimiz yerde bu fiyatı alıyoruz hemen hemen. Daha yükseğini vereni görmedim. Alçağını vereni de görmedim. yirmi yedi sabit o fiyatları aldık. Aa, alacağımız hayvana göre değişiyor. Bakacağız bakalım. Daha gezeceğiz. Van'ın koyunu bunlar. Van koyunlarına bir bakalım. Kolay gelsin abi.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Koyunlar geldi. Geldiği günden bayağı satılmış. Bu sene ne olur bilmiyoruz. Arefe günü her zaman Arefe günü geliyor insanlar bu koyunlar almaya. Bu sene bayağı satım başlamış. Daha ben iki gün önce geldim. Burada bir adet çadır vardı. Şu an bakıyorum bayağı çadırlar gelmiş. Hayvanlar daha gelmeye devam ediyor. Ara sıra hayvanlar nerede? Aa, keçiler kaçmış. Oğlaklara bak, oğlaklara.
Onlar dışarıda zaten.
Ha.
Hı hı.
Şu oğlak da satıyorlar.
Vallahi söylemiyorum.
Selamünaleyküm, kolay gelsin dayı. Gelmemizde bir sorun var mı?
Yok.
Merhaba. Nereden geliyorsun abi?
İstediğin gibi gelebilirsin, istediğin gibi fotoğraf çekebilirsin.
Allah yardım etsin. Kolay gelsin. Abi piyasanız nedir?
Zaten biz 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 reklam olmuşuz.
Koyun, keçi.
Başka bir şey değil. <laughs> Satış yok, şey yok, rakam olmuş dedi.
Efendim? Abi orada baktığımıza göre bayağı satış yapıyorlar gibi.
Evet, doğrudur.
Bir de geç kaldınız bu sene.
Bu sene belediye şey açmadı, arsayı açmadı.
Ya hastalık var burada.
Daha dün açtı.
Biliyorum, ben dün geldim baktım.
Evet, evet,
Tek tük gelmişlerdi.
evet,
Hatta dün geldim. Bir tane geride vardı, bir tane de burada vardı.
evet,
Dedim bu sene bayağı geç kalmışlar. Yaklaşık on günden beri bekliyorum.
aynen, evet,
Diyorum ha bugün açılır, ha yarın açılır. Hiçbir hareket yoktu.
evet.
Peki bugünden sonra belli bir şey bekliyor musunuz? Çünkü on tane yirmi tane mal kaldığında tekrar araç kiralayacaksınız. Tekrar memlekete gideceksiniz. Sorun oluyor sizlere.
Ee, ş- Öyle bir şey olursa sorun oluyor ama çok şükür öyle bir şey yaşamıyoruz. on beş on altı senedir gelip bitirip gidiyoruz.
Abi son zamanı bayağı piyasa düşüyor zaten.
Ya bu sene düşmez. Çünkü niye düşmez? Mal yerinde pahalı yani.
Aynen.
Bu sene öyle.
Aynen. Bu sene bayağı piyasada pahalılık var.
Aynen. Mal da yok bu sene.
Doğrudur.
Evet.
Öyle bir şey mal yok falan hiç araştırmasını yapmadım.
Var. Var var. Öyle bir şeyler var.
Doğrudur. Şu, şu an yem falan mı bayağı arttı piyasa, normalde ette vurulduğundan dolayı mı böyle arttı piyasası?
Masraflar arttı. Fiyatı arttı. Şey yem pahalı. Onun için.
Şu an kaçtan veriyoruz abi bunları?
De değişiyor.
Koyunlara, keçilere.
bin iki yüzden iki bin yedi yüze kadar mal var.
bin iki yüzden iki bin yedi yüze kadar hayvan var bu çadırımızda. Ağrı Doğu Beyazıt'tan gelen hayvanlar. Yani kilo hesabı vurduğumuz zaman kaça denk geliyor abi?
yirmi yedi yirmi sekiz değişiyor.
yirmi yedi yirmi sekiz. Bu çadırdan böyle bir fiyat aldık. Çadırı gezelim arkadaşlar. Bir hayvanlara bakalım. Abi bunu YouTube'a koyacağım. YouTube'da hani e, memleketimizde çoğu ya da Ankara gezmeden de böyle videolar yapılıyor. Ben daha İskenderun'da bu videoyu ilk yapan benim. Daha pazarın çekim yapıp gelen olmadı. E, bu çekimi YouTube'a koyacağım. Sorun olmaz değil mi? Gelen müşteriler için önden bilgilendirme. Neyin ne kadar oldu.
Yok.
Böyle şeyde herhangi bir sorun yaşıyorsan kalmada falan burada.
Allah daha yeni gelmişiz, bugün gelmişiz. Yani daha belli bir şey yok.
Evet.
Evet.
Bugün burada kalacaksınız yani.
Evet.
Arabada yatacaksınız veyahut da.
Aynen. Öyle.
Allah kolaylık versin abi. Hadi kendine iyi bak abi.
Teşekkürler, sağ olun, sağ olasın. Kolay gelsin.
Eyvallah, size de kolay gelsin.
Teşekkürler.
Şu ana kadar üç çadır mı? dört, dört çadır falan gezdim şu ana kadar. Pazarda. Bundan da yirmi yedi yirmi sekiz civarı fiyat aldık kilo hesabına vurduğumuz zaman. Bu sene piyasanın bayağı pahalı olduğunu, zorlukların olduğunu, şeyden dolayı, e, yem fiyatlarının artmasından dolayı, et fiyatlarının artmasından dolayı böyle artış olduğunu söyledi abilerimiz. Şu an yirmi yedi yirmi sekiz veriyorlar. Pes etmiyoruz. Daha başka fiyatlar alabileceğiz miyiz? Bu da Ağrı Doğu Beyazıt malıydı. Devam edelim. Konyalı abilerimiz var abi.
Başladım.
Şimdi fiyat alacağız. Fiyat ne verirler bilmiyorum. Buraya da geldik, bir fiyatlarına bakalım bakalım. Ama burada da çoğu satılmış. Spreye boyanmış. Daha dün geldi bu hayvanlar.
Buna Diyarbakır.
Kulak misafiri oldum, Diyarbakır hayvanıydı.
Bak üç aydır içeride ben sağ yani içeride besliyorum. Tamam dur ben bir şey yapayım. Siz, siz seçin, siz de fiyat söyleyin, ben size anlaştıracağım.
Burada fazla durmayalım. Yeterli bilgiyi aldık zaten kulak misafiri olarak. üç aydan beri besleymiş bu hayvanlar. Diyarbakır malı. Bir fiyat alalım. Kolay gelsin. Kilo fiyatı ne kadardır?
yirmi yedi.
yirmi yedi Diyarbakır malı değil mi bunlar? Diyarbakır malı. Eyvallah, teşekkür ederim. Bu çadırdan da yirmi yedi olarak aldık fiyatı. Kilo fiyatı komple pazarlarda, İskenderun pazarında kilo fiyatı yirmi yedi üzerinden. Ee, üç bin liraya kadar hayvan var diyorlar. Ama ben göremedim. yüz, yüz yirmi kilo hayvan göremedim şu an. O kadar aşırı büyük hayvan yok. Ama burada Diyarbakır mallarında güzel hayvanlar var mı? Bu çadırda. Bunlar, bu hayvanlar kırpılmış komple, tertemiz. Kilosu nem de ortada. Bunlarla muhtemelen yirmi yediden fiyat verirler. Bir hayvanımız gelsin, fiyat alalım bakalım.
Bunlar satılık
Bir kısmı satılmış.
ayrılmış.
Aynen, bir kısmı satılmış. Çabuk tükenmeye başlamış hayvanlar. Çoğunda boya var. Çoğu pazarda e, şu ana gelenlerden çoğu gelen pazara şu an dün pazarımız açıldı.
Bir de bu sene çok yok herhalde.
İskenderun pazarı dün açıldı. Bakıyorum hayvanların çoğunda sprey boya var. Bayağı satışlar yapılmış yani dün akşam bugün. Bakalım bakalım. Gel buraya da gel.
Abilerimizle Selamünaleyküm, kolay gelsin. Sohbet etmemizde bir sorun var mı?
Ne sorun olacak ya?
Kolay gelsin. Nerenin malı abi bunlar?
He, Aksaray. Kalitenin değişmeyen adresi.
Aksaray. Kırkılmış Aksaray koyunları. Tertemiz, tüyü yok üzerinde. Kilo fiyatı nedir bunların?
yirmi sekiz lira.
yirmi sekiz lira. Evet arkadaşlar, buradan yirmi sekiz lira aldık fiyat olarak, kilo fiyatı. Dediğim gibi İskenderun pazarında fiyatlar değiş, çok da fazla değişmiyor. yirmi yedi yirmi sekiz civarı fiyat alıyoruz her girdiğimiz çadırdan. Bu da Aksaray malı. Pazarın girişinde diye karşınıza çıkıyor zaten. Pazarda satışlar başlamış. Dün geldim. Ee, evvelsi gün geldim buraya. Daha çadır yoktu doğru düzgün. Siz ne zaman getirdiniz malı?
Bugün sabah getirdim.
Bugün sabah. Aksaray malı bugün sabah gelmiş. Denk gelemedik onlara.
Kalmaz canım maşallah. Bir tane sattım değil mi?
kırk elli tane satıldı.
Baksana tüm boyalı, boyaları çekin.
Aynen. Bu sene hızlandı, hızlı bir satış olmuş. Normalde zaten bu sene çok yavaş geldi mallar. dokuz gün kalmış bayrama, dokuz günün kala geldi mallar. Neden böyle oldu?
Koronadan pazar yerini vermediler.
Pazar yerini vermediler koronadan dolayı.
Geç açıldı tabii. Geç açıldı pazar. Pazar yeri de belli olmamış.
Aynen, pazar yeri taşındı.
Geçen sene göre değil ki.
Pazar yeri taşındı bu arada, tekrardan bilgi verelim.
Devam edelim.
Kolay gelsin, Allah kolaylık versin. kırk elli kadar mal sattık bir abimiz. Harbiden de bu sene bayağı hızlı bir şey olmuş. Kurban pazarı olmuş. Bugün sabah gelmiş. Mallar bitmek üzere. İyi bakalım, devam edelim. Diğer çadırlara gidelim.
Daha kurulan yerler de var.
Aynen, daha henüz hayvanların birçoğu gelmemiş durumda. Çakanlar var yerde, boş yerler var. Devam edelim bakalım. Bunlar biter, diğerleri gelir. Ama çoğunlukla yirmi yedi yirmi sekizden aldık fiyatları. Aksaray koyununu kırkılmış vaziyette kilo hesabı yirmi sekizden aldık. Kantarlar olduğu için adamlar <laughs> kafa rahat söyleyebiliyor. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Video çekmemizde sorun var mı dayı?
Bunu da çekin abi yalnız.
Eyvallah. Eyvallah.
YouTube'a atarsanız bakarım ben.
Tamamdır reis. Kolay gelsin öncelikle.
Buyurun. Sağ ol.
Ne mal abi bunlar?
Aksaray.
Aksaray.
Evet.
Diğer çadır da Aksaray'da, burada Aksaray.
Evet, yan tarafta Aksaray.
Burada Aksaray.
Evet.
Satışlar nasıl abi? Dün var mıydınız burada?
Ben bugün geldim.
Bugün sabah geldiniz.
Evet.
Satışlar var.
Şükür Allah'a.
dört beş lira satış.
Eyvallah dayı. Ee, şeylerin Aksaray mallarının fiyatları ne kadar şu an burada?
Canlı kilo yirmi sekiz.
Canlı kilo yirmi sekiz.
Evet. Yani piyasa konuştuğu bir şekilde.
Aynen. yirmi yedi yirmi sekiz İskenderun pazarında şu an fiyatlar böyle gidiyor. Gel, araştırmama göre Türkiye genelinde böyle fiyatlar.
Evet, şu anda yerinde yirmi beş yirmi altı. Zaten buraya gelmesine yirmi sekiz liraya geçiyor abi.
Aynen, aynen dayı.
Evet. Masrafı, yer parası.
Aynen. Şeye, bu sene neden geç kaldınız? Normalde on beş yirmi gün önceden eski geliniyordu.
Virüsten dolayı. Evet.
Virüsten dolayı.
Evet. Virüsten.
Pazar yerinin kira şeyi falan mı sorun oldu?
Pazar yerinde ilk tuttukları yerde bir sıkıntı oldu mu bilmiyorum ama sonra burayı bulmuşlar, burayı yaptılar.
Burayı tesis ettiler.
Evet, burası işte. Bu şekilde gayrı. Bilmiyorum, burada sonra geç açıldı.
Arkadaşlar hayvanları çekebilirsiniz. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Video çekmemizde sorun var mı abi?
He?
Video çekmemizde bir sorun olur mu?
Yok, sorun yok işte, satış yok.
Eyvallah. Eyvallah.
Mal iyidir.
Evet, satış. Ne zaman geldiniz abi?
Müşteri yok. He, bu sabah geldiniz.
Bu sabah geldiniz.
Evet.
Nerenin malı abi bunlar?
Bu Mardin değil ki.
Mardin malı.
Mardin değil.
Eyvallah. Abi ne kadar şu an piyasası?
Valla piyasası iki iki buçuk arasında istiyor, alan yok.
Ya. İki iki buçuk arası.
Evet.
Kilo hesabı ne kadar denk geliyor canlı kilo?
Valla kilo ne kaytar var ne bir şey var. Kilosu yirmi altı yirmi yedi falan söylüyor, biz daha vermemişiz.
yirmi altı. Kilo hesabı değil, normal kap.
Yok daha daha dokuz.
dokuz gün var abi. Normalde on beş gün önceden geliyordu her sene.
Yok yok, on beş gün kim almıyor, kim kim besle yerini yok. Bir şey yok yani. Yani tam zamanında da geç gelmemiş.
Doğru abi. Dün geldim. İki tane çadır vardı. Bugün mallar bayağı gelmiş.
Bayağı gelmiş bu. Ben iki tane çay. Zaten şey pazartesi şey verdi. Yer verdik. Daha iyi yer yoktu. Daha hayvan pazarı
Şurada geçtim pazarda bir iki yer ziyaret ettim. Bayağı mallar bugün sabah gelmesine rağmen bayağı tüketmişler.
olabilir, olabilir.
Bu arada Allah hayırlı satışlar versin abi.
Sağ ol, sağ ol koçum, sağ ol torsunum.
Kolay gelsin.
Çekmiyor mu?
Tamam.
Haydi gidelim. Buraya aç gelenler için e, kavurma, çay, ayran yeri falan da var burada. Yani yemek yiyebileceğimiz, içebileceğimiz yer de var burada. Hayvan pazarında. Allah yardım etsin buradaki satıcılara.
Abi hasta Bey İskenderunlu.
Burada yatıp kalkıyorlarmış. Evet.
Damat olsa bütün halkımızın hizmetindeyiz. Böyle bir şeyler yap gittik.
Tamamdır abi.
Zaten bitmedi ama ne yapalım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor abi? İşler güzel.
İyidir vallahi, çok şükür çalışıyoruz.
Yanmışsınız abi bayağı.
Yandık abi ya, bu tezgahı takana kadar o yaktı bizi zaten.
Doğru. Allah yardımcınız olsun.
Bugün ilk gün olduğundan dolayı yandık ama biz akşamdan geldik artık, bugün de tam yerleştik.
Siz de mi bugün geldiniz buraya? Ha, çayınız var mı abi?
Yarın da manak vardı. Çay yok da arkadaşlar da var çay. Ben yapmadım daha.
He. Tamamdır abi. Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkürler, Allah'a emanet.
Biz bir çayımızı içelim, ondan sonra yolumuza bakalım.
Tamam abi. Bak abiler.
Hadi Allah'a emanet abi. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk abi, biz üç çay alalım.
Tabii.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İskenderun Kurban Pazarı'nı gezdik. Fiyat aldık. Fiyat listesi öğrendik. Ee, yeme içme yerimiz de yeri de var İskenderun Pazarı'nın. Her türlü sorun yok yani. İnşallah size uygun bir bilgi verebilmişimdir. Hayvan satıcılarından da bazı şeyler aldık. Yorumsuz şikayetler aldık. Ee, iki tane pazarımızda da bizi <laughs> adamlar hiç çekime almadı. Dedi yok istemiyoruz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Eyvallah diyoruz. Daha güzel içeriklerle görüşmek dileğiyle.